Çok kötü. Çok kötü. Deniz, o videonun üstünde bir video var. Bismillahirrahmanirrahim. Ne var?
İtalyanca bu arada.
Wow, hadi bakalım.
Evet.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
So
Abi yani bunu da yapmayın ya.
Ya.
Yapmayın ya. Bir kere şurada küfür etmedim, bana küfür ettirmeyin ya.
Chat tamam, sövmeyin.
Sövün ya. Sövün, banlamıyorum sizi.
Hayır, hayır.
Sövün ya. Banlamayın küfür edeni kardeş. <laughs> Ay şaka yaptım, yeter. Hayır, chat'i okumak istemiyorum, yeter.
Öyle şeker göründüğüne bakma, alırım aklını. <laughs> Aynen. Beni paylaşmış. Bir de altına yazdığı şey şu. Geçet zeka ne demek? Bana bak. Alırım seni ayağımın altına he. Kim olduğunu bulsam. Pislik herif ya. Tabii sosyal medyaya gelince böyle biraz racon kesiyorsun da. Yok ederim seni. Allah Allah.
Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi?
Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Hoşçakalın. Bir dahaki yayında görüşürüz. Hoşçakalın. Sizi seviyorum.
Çok tatlı olmuş. <laughs> Keremcim çok teşekkür ediyorum. <laughs> Deyip ağlamaya başlıyormuşum. Kerem yapmış.